Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün pazartesi, bugün kargolama günüm. Kocaman böyle masa üstünde e, böyle kocaman bir mutluluk diyelim. E, arkadaşlara gidecek. Ben de tek tek böyle sizlerle paylaşım yapacağım. Alan arkadaşlar da gördükçe tabii e, buradan videodan daha farklı oluyor. Daha bir heyecanlı oluyor. E, aldığı çiçeklerini e, görmeleri. O mutluluğu böyle birlikte yaşayalım istiyorum. E, bu arkadaşlar e, Gülbeyaz Hanım'a gidecek. Böyle çok güzel bir dua çiçeği aldı kendisi. Çok güzel arkadaşlar bu. Yaprak formunu ben de çok seviyorum. Biliyorsunuz benim de var. Burada da böyle banyo V C istedi kendisi. Bunun da satışını yapıyorum. Çünkü evimde arkadaşlar ben bitkisel kullanıyorum. Ee, yıllardır kullanıyorum. sekiz yıldır kullanıyorum ve çiçeklere çok faydası olduğu için de çiçeklerimde de kullanıyorum. Ee, bunlar da arkadaşlar böyle inci menekşe, e, dantel çiçeği, iki tane siningiya farklı renklerde. Bu şekilde bunun bir tanesinin tomurcuğu var üzerinde. <clears throat> Bu şekilde e, bir de toprak istedi Gülbeyaz Hanım. Toprak da göndereceğim. İnşallah onu pakete ekleyeceğim. Şu anda tam ayarlamadım. Şöyle bir çekim yapayım dedim önce. Böyle Gülbeyaz Hanım da sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan kocaman sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum ve çok teşekkür ediyorum kendisine. Sağ olsun. Severek takip ediyor ve çok güzel yorumlar yazıyor. Bu da tabii ki beni çok mutlu ediyor. Sağ olun arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. Böyle bunlar Gülbeyaz Hanım'ın. Ee, burada da arkadaşlar Seher Hanım'ın böyle, bu da e, nereye gidecek? Bursa'ya diye biliyorum. Evet, Bursa'ya gidecek arkadaşlar. Böyle çok güzel bir dua çiçeği aldı. Ee, şurada da mücevher orkide tek dallı bu şekilde. Bir tane de şöyle fide. Ee, bu da dua çiçeği arkadaşlar. Bardak içine ekimini yapmıştım. Bunları göndereceğim çiçek dostuma. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Buradan da Bursa'ya selamlar. Şöyle bunu da kenara alalım. Burada da arkadaşlar Fatma Hanım'ın, bu İstanbul'a gidecek. Sağ olsun Fatma Hanım sürekli alıyor. Yani bütün çiçek dostlarım çok teşekkür ederim gerçekten. Ee, yani benim için memnuniyet çok önemli. Ee, böyle Fatma Hanım da sürekli e, herhalde kendisi üretim yapmayı seviyor. Böyle genelde yaprak türü böyle alıp da kendisi üretmeyi seviyor. Gerçekten e, eline emeğine sağlık. Çok merak ediyorum benden aldığı yaprakların üretimini de. İnşallah paylaşırsa sevinirim.
Bu kara kız bu şekilde saksıyla göndereceğim. Bunlar da arkadaşlar yaprak menek, menekşe yaprakları, özel tür. Şu da begonya yaprağı arkadaşlar. Bu da köklendi. Bu şekilde yapraklar koydum hediye olarak da yanına. E, bu da pulvinata e, sormuştu. Şu an elimde yok arkadaşlar ama gelecek. Çok soran olduğu için o yüzden seradan e, sipariş vermek zorunda kaldım. Kimseyi de geri çevirmek istemiyorum. Kimseye yok demek de istemiyorum. Hani şu çiçek bende yok e, demek istemiyorum. Hani araştırma içine giriyorum. Bulmaya çalışıyorum. Yardımcı olmaya çalışıyorum her zaman. Böyle kendi e, pulvinatamın kenarında şöyle yavrusu bayağı bir büyümüştü. Onu kendisine e, göndereceğim. Bu da arkadaşlar Atlas e, sarı çiçek açandan sordu. Böyle küçük bir fide var dedim. Bunu almak istedi kendisi. Zaten önden arkadaşlar da e, aldığı çiçekleri tabii ki görüyorlar ama böyle yine ayrı bir video çekiyorum. Bu şekilde Fatma Hanım da sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Fatma teyzemin de ellerinden öpüyorum. Burada da arkadaşlar şöyle önce şunu göstereyim. Ee, burada da Asiye Hanım'ın ilk siparişi. Ee, bu da hmm, nereye gidecek? Şanlıurfa'ya gidecek arkadaşlar. Buradan kucak dolusu selamlar, sevgiler Asiye Hanım. Şöyle kendisi e, seçerek almak istedi. Kendisine koydum şöyle istediği türlerden. E, Albertini bekliyordu. E, ben de köye gideceğim için bu kargosunu beklettim Asiye Hanım'ın. Şöyle kendi ürettiğim arkadaşlar yapraktan Albert e, sukulent. Ben bu türü çok seviyorum. E, dün de söylemiştim, kaybettim ama yapraklarından çok güzel bir üretim yaptım ve bu da beni çok mutlu etti. Böyle istediği türlerden arkadaşlar şöyle e, ellerim de kızardı dün. Bayağı bir e, toprakla, çiçekle uğraştım. Dün de hava bayağı bir soğuktu. E, benim de ellerim e, kuru olduğu için kızardı <laughs> tabii ki. Şöyle arkadaşlar e, istediği türleri, şunları hediye koydum. Şunlar hediye, şöyle. Şunlardan istedi. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Bu da aynıyum türü, iki çeşit, biri kivi, biri de şöyle çizgili olandan. Şu anda bebek olduğu için tam e, rengi belli olmuyor bunların ama biraz büyüdüğü zaman çok güzel olacaklar. Bu da e, yaprak, füret yaprakları iki tane koydum. Diğerlerini çelik ve çoğu böyle köklü arkadaşlar. Bir, bir tane pulvinata vardı, kendisine ayırmıştım. Bu şekilde Asiye Hanım'a gidecek.
E, sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Çok teşekkür ediyorum kendisine. İnşallah memnun kalır. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün Asiye Hanım da. Şöyle koyayım. Bunları önceden hazırlamıştım arkadaşlar. E, adres bilgilerinde dün köye gitmiştim çünkü. E, bu da arkadaşlar Hatice Hanım'a gidecek. Hatice Hanım da e, Samsun'da. Buradan e, Hatice Hanım'ın da ellerinden öpüyorum, Hatice teyzemin. E, böyle dua çiçeklerini çok seviyor. E, benden çok tür e, dua çiçeği aldı arkadaşlar. Böyle olmayan türleri de almak istedi. Şöyle bir saniye ocağı kapatayım. E, şöyle bundan e, aldı. Şöyle e, Hatice teyzemiz şöyle dua çiçeği aldı. Bir de şundan aldı fide olarak. Şöyle arkadaşlar bardak içine ekimini yapmıştım. Bu şekilde seksen T L bunlar. E, fide olarak da hani satışını yapıyorum. Ayırıyorum. Mesela bu çok pahalı bir tür. Bunu yüz elliye verdim. Bu da yüz elli arkadaşlar. Ayırdığım için. E, ayırmadığım zaman çok pahalı geliyor. Gerçekten de hani e, bir çiçeğe çok para vermektense iki çeşit almak, üç çeşit almak daha mantıklı. Zaten seviyoruz. Kendimiz hani büyütebiliriz. Bu da arkadaşlar özel tür begonya. Bunları da bu şekilde ayırdım. Şöyle bunları değerlendiriyor, değerlendiriyorum böyle geri dönüşüm olarak. Ve çok güzel. Yani çok şükür şimdiye kadar bir kaybım da olmadı. Şöyle ektiklerim çok güzel tutuyor maşallah. E, ve çok da yavru verdi. Şöyle bakın bir sürü e, şunları açtı, böyle yeni yeni açtı şu yapraklarını da. Çok güzel bir formda. Şöyle bakın harika. Ee, şöyle şunları Hatice teyzeciğim, şunları değiştirme. Bunların ekimini çünkü ben kendim hani ayırdığım için bunları değiştirme. Bunu da şimdi kalsın. Veya e, toprağıyla birlikte bir saksı içine alabilirsin. Bu da biraz kalsın, sonra değişim yaparsın. Çünkü bunları ben kendim hani ekiyorum. Direkt alıp da size göndermiyorum. Hani çoğunu kendim, e, bu da mesela, bunu da ben kendim ektim. E, bunu kendim ektim. Bunu ben ektim. Bu şekilde bunu ben ektim. Yani bir süre e, böyle saksı içinde kalsın, sonra değişim yapabilirsiniz. Bunu da yeni ektim. Bu büyük saksıdaydı. Şöyle göstereyim. Böyle e, Hatice Hanım da sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Hatice teyzemin de ellerinden öpüyorum. Samsun'a e, selamlar. Samsun'da oturuyor kendisi ve benden aldığı çiçekleri de çok merak ediyorum. Paylaşırsa sevinirim.
Burada da arkadaşlar Hülya Hanım'a gidecek inşallah. Bu da Sivas'a gidecek arkadaşlar. Böyle bu da e, geçen de satışını yapmıştım biliyorsunuz. Cennet Hanım'a, Sultan Hanım'a ayırmıştım. yirmi altı çeşitten oluşan böyle yeni başlayanlar için e, böyle bir set hazırladım. Hülya Hanım da istedi ilk siparişi. İnşallah memnun kalır. Böyle akşam e, elimden geldiğince güzel türlerden kendisine ayarlamaya çalıştım arkadaşlar. Bakın çok güzel, bunlar benim kendi üretimim. Böyle kendi üretimim olunca daha bir başka oluyor. İnsanın kendi verdiği emek gibisi yok gerçekten. Şöyle bunlar da aynı şekilde. Böyle arkadaşlar bunları böyle yirmi altı çeşitten oluşan bir set koydum. Şöyle örtücü koydum. Bazıları böyle çelikten, yani çelikten de tutuyor. Setlerde tabii ki hepsi köklü olmayabiliyor. Şöyle kalonşe, bu da e, kenarları kızaran türden şöyle köklü. Böyle bir tane e, buz çiçeği koydum. Bunlar da köklü arkadaşlar. Şöyle bunları da böyle tek tek kendim e, çoğunu üretmiştim. Şöyle bir tane leş kaktüs. Şöyle bakın arkadaşlar. Yani çoğunlukla böyle köklü çok güzel türler var. Bunların hepsini Hülya Hanım bir araya bir aranjman yaparsa harika olur. Böyle yaz ortasına kadar çok güzel gelişir ve büyür. Şöyle bu da örtücü arkadaşlar. Bu şekilde şu var. Bunu da kendi üretimim. Şöyle köyden getirdim. Ee, yine bir video paylaşacağım. Köyde böyle ayırdıklarımı yine bir e, on dakikalık bir video çektim. Onu da yarın paylaşmayı düşünüyorum arkadaşlar. Böyle bundan koydum. Ee, böyle e, yakut kolyesi koydum arkadaşlar. Tesbih koydum. Bu şekilde bunları bir arada böyle bir aranjman yaparsa harika olur. Şöyle ön kısımlarına gül formunda olanları, şöyle yüksek e, şunları mesela şu arka arka kısımda şunları ön kısma böyle bir aranjman yaparsa çok güzel olur. Şunları mesela şöyle kenarlara, daha çok örtücüleri şöyle kenarlara koyuyorum. Tesbih yakutu şöyle sarkıtıyorum. O şekilde çok güzel bir aranjman oluyor. Böyle arkadaşlar, Hülya Hanım da sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan kendisine sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Ee, burada da arkadaşlar, bu da e, Sevim Hanım'a gidecek inşallah. Bu da Mersin'e gidecek arkadaşlar. Böyle dua çiçekleri aldı. Sevim Hanım da çok seviyor. Özellikle episkiyaları olsun, böyle özel türler. E, şunlar bayağı bir bende beklemişti. E, havalar çok soğuk olduğu için gönderim yapamıyordum biliyorsunuz.
Bu kızlar gidecek. Biraz büyüdüler tabii ki bende. Biraz bekleyince. Bunlar biraz hassas arkadaşlar. Yani soğuğa dayanıklı değiller. O yüzden yine güzel bir paketleme yapacağım. Şöyle yeni yeni yavru verdi. Bunda yaprak formu çok güzel. Şöyle bu da çok güzel. Benim e, bundan var. Çiçek açtı. Kırmızı çiçek. E, bunu da hediye koydum kendisine. Bundan çok istiyordu. Böyle bir tane küçük ayırmıştım. Onu göndereceğim Sevim Hanım'a. Böyle bu da özel tür arkadaşlar. Şöyle kılıç. Bu da çok güzel arkadaşlar. Yaprak formu harika. Şöyle deseni falan. E, bu da e, paşa çadırı. Böyle arkadaşlar bu şekilde bunlar Sevim Hanım'a gidecek inşallah. Sevim Hanım'a Episkiye Güzeli diyorum. İsmini de o şekilde <laughs> koydum. Böyle sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan kocaman sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde büyütsün inşallah. Böyle bir paketleme yapacağım arkadaşlar. <clears throat> Şöyle e, bayağı bir yedi yedi arkadaşa gidecek inşallah. Burada da çiçeklerim var. Artık yani salona masa üstüne sığmıyor. Buraya getirdim, koydum. Bunları ayıracağım. Bu şekilde bunları ikiye ayırıp e, böyle fide halinde e, satacağım. Biraz daha uygun fiyatlı. Şu şekilde iki, hani iki yüz T L ama ayırdığım zaman biraz daha düşecek fiyatı. Bu var. Bir tane var bu elimde arkadaşlar. Böyle bunu e, tek kaldı. Almak isterseniz. Böyle arkadaşlar, burada da burası mutfak cam önü. E, burada da böyle e, çöl güllerim var. Bunlar da bende büyüdüler. Böyle cam önüne koydum. Sıcağı seviyorlar. Güneşi seviyorlar. Beş buçukluk saksılarda şöyle isteyen arkadaşlara en iyisini koymaya çalışıyorum. Tabii içlerinde şöyle şey olanlar da var. Daha yeni yeni filizleniyor. Ee, bana gelirken bazıları çok kötü durumdaydı. Ve bunlar çok küçüktü. Ben de büyüdüler. Böyle boyattılar. Bu şekilde arkadaşlar. Burada da balkonum. Şöyle bakın, çok güzel. Bunlar set hazırlamıştım. Ee, şöyle mini set şu anda e, hazırlayamıyorum. Ama arkadaşlar isterseniz e, on beşli set, e, orta boy, küçük değil, on beşli set yüz T L'den e, istiyorsanız hazırlarım. Şöyle begonya var.
Ee, şurada bardak içinde bu da siningi arkadaşlar. Şöyle e, bunları böyle çıktı bunlar da şeylerden. Neydi? Unuttum ismini. Neyse, <laughs> şunlar var yaprak. Ee, şöyle bakın köklenmiş. Şunlar paşa çadırı. Şöyle köklenmiş. Şurada menekşe yaprakları var. Bunlar satışta. Arkadaşlar beş tane elli T L. Burada var. Ee, şöyle begonyam. Yapraktan bu şekilde göbeğinden yavru vererek arkadaşlar bunu verdi. Şimdi bir tane daha veriyor. Ee, bunlar da aynı şekilde olacağını düşünüyorum. Şu göbeği böyle bakın. Şöyle bir kabarıklık oldu. Buradan bir dal veriyor. Sonra tekrar veriyor. O şekilde üretim oluyor. Tabii ben de bunu e, yani yaparak, yaşayarak <laughs> anlıyorum. Çünkü hiç bilmiyordum. Yani ben bile şaşırdım. Şu göbeğinden şöyle yaprak vermesi gerçekten beni de şaşırttı. Şöyle şurada var. E, bunlar da kohlera fidelerim. Şu da güzel büyüdü. Bakın çok güzel oldu. Şurada var. Ee, bardak içinde bu da arkadaşlar. Bakın. Bakın ortası nasıl kabarmış. Oradan bakın. Ee, böyle kopan yaprakları artık atmıyorum. Önceden çok atardım. Ama şimdi gerçekten çok kıymetli olduğunu daha iyi anlıyorum. Yani böyle gerçekten bir mucize, Rabbimin verdiği mucize, şöyle göbekten böyle bir yaprak vermesi gerçekten, yani bir yaprak bile çok şu anda değerli, çok kıymetli olduğunu daha iyi anladım. Böyle arkadaşlar, bugünlük de videom böyle. Bundan böyle tek dal olarak var. Şunlar zaten böyle minik kohlera rizomdan çıkan fideler. Böyle arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, sonuna kadar izlerseniz çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Şöyle şu güzellikleri de şöyle koyayım. Bakın şöyle daha iyi, tam net belli oluyor. Buradan hepinize sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.